Alemlerin Rabbi olan Allah diyor ki مَا عَغْنَ عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Malı ve kazancı ona fayda vermedi. Burada Allah maluhu derken maksat ekonomik gücüdür ve ma kesepten maksat da askeri gücüdür. Yani ne diyor Allah? Onların dolarları, tankları onlara fayda vermeyecek. Bu nihai bir neticedir diyor Allah. Önemli olan bu neticeyi önden sezip İslam'a taraf olabilmektir. Allah bu maçın sonucunu tayin etmiş. Kazananlar iman sahipleridir. Ali İmran suresinde Allah ne diyor? Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız mutlaka galip olacak olan sizlersiniz. Alemlerin Rabbi olan Allah maçın sonucunu takdir etmiş ama bugün maç oynanırken taraf koyabilmek önemli. Eğer sen maç oynanırken netice Allah'tandır deyip de kendi tarafını belli edebiliyorsan o zaman İslam'ın izzet ve şerefinden pay sahibi olabilirsin. Ama bugün İslam ve imanın izzet ve şerefinden faydalanabilmek için iş işten geçmeden İslam'a taraf olabilmek meseledir. Yani her şey bittiği zaman biz inananlarla beraberdik, biz de zaten İslam'ın destekçisiydik demek yetmez. Sana alemlerin Rabbi olan Allah hangi sahayı açtıysa o sahada cihat edeceksin. İslam'ın galip gelmesi için mücadele vereceksin. Eğer burada senin açtığın dernekte senin yaptığın daveti engelliyorlarsa bil ki engel olanların elleri kuruyacaktır. Onların ne mali kazançları ne de askeri güçleri onlara fayda vermeyecektir. Yani sen davet etmekten bir an bile geri durmayacaksın. Eğer sen İslam'ın zaferi için sahada fiili mücadele ediyorsan onların dolarlarından, tanklarından korkmayacaksın. Dolar 5 lira fazla olur diye İslam'ın mücadelesinden ordularını geri durdurmayacaksın. Ne diyor Allah? Ne malları ne de askeri güçlerinin hiçbiri onlara fayda vermeyecektir. Bakınız Kur'an'ımızdan okuyoruz. Bakara suresinde Allah Azze ve Celle Talut ve Calut'u anlatıyor. O gün Calut da bugünün Amerika'sı gibi, bugünün tağutları gibi, bugünün Siyonist güçleri gibi büyük bir güce kudrete sahipmiş. Ne demişler? Allah'a imanı gerçek biçimde içselleştirmeyenler Calut'un ordusunu gördüklerinde bugün bizim Calut'a karşı hiçbir gücümüz yoktur demişler. Ama imanı hakiki manada içselleştirip alemlerin Rabbi olan Allah'ın gücü ve kudretini omuzlarında hissedenler demişler ki sayıca az nice topluluk vardır ki Allah'ın izniyle sayıca çok olan nice topluluğa galip gelir. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bugün diyebiliyor muyuz ki onların tankları, dolarları, SİHA'ları, İHA'ları var ama alemlerin Rabbi olan ayetinde bize bir güvence veriyor.
Sayıca az nice topluluklar vardır ki Allah'ın izniyle sayıca çok olan nice topluluğa galip gelir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bu ayet-i kerimeyi Arapçadan okuduğumuzda çok mübarek bir iş yapmış sayıyoruz. Belki meclis konuşmalarına bile ayet-i kerimelerle başlıyoruz. Ama ordularımızı Filistin'e göndermek olunca mesele ayet-i kerimeler rafa kalkıyor. Burada İslami bir mücadeleye geldi mi iş, sayının azlığı büyük bir sıkıntı oluşturuyor. Alemlerin Rabbi olan Allah da Nuh diye bir örnek koyuyor önüne. 18 tane inananıyla 950 sene mücadele ediyor. Kafirler biz kazandık derken alemlerin Rabbi olan Allah peygamberini mağlup etmiyor. Bütün dünyayı su basıyor. Nuh ve yanındaki 18 kişiyi Cenab-ı Hak muhafaza ediyor. Demek ki mesele neymiş? Allah'la beraber misin? Bil ki galipsin. Allah senin yanında mı? Zafer yakındır artık. Eğer bu mesajı içselleştiremezsek o zaman çok fazla namaz kılan bir mümin olursun. O zaman pazartesi ve perşembeyi de oruçla geçiren biri olursun. Ama Allah'ın dininin izzet ve şerefinden mahrum kimselerin içine yazılmış olursun. Demek ki mesele neymiş? Alemlerin Rabbi olan Allah hakkıyla tanıyıp onun dininin hayata geçmesi için mücadele etmekmiş. Sen Musa gibi tek başına kalabilirsin. Firavun gibi saltanatı da olsa alemlerin Rabbi olan Allah'ı aldın mı yanına, onun saltanatını sana verir Allah. Musa aleyhisselam Firavun'un yanına gideceği zaman demek ki Musa aleyhisselatü vesselamın kalbinde bir titreme olmuş. Allah da kalpleri gördüğünden dolayı ne diyor? Korkma Musa, ben seninle beraberim diyor. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın verdiği vaatler kişisel vaatler midir? Yoksa bu Kur'an'a kim muhatap oluyorsa bu vaatlerle karşı karşıya mıdır? Allah hepimize demiyor mu? Korkmayın ey Musa'nın yolcuları, ben sizinle beraberim. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'ın kudretini anlarken Amerika'yı kıyas ederek mi anlıyoruz? Eğer öyle anlıyorsak zahiren Amerika daha güçlü gibi. Tankı var onların. Tankı var. Dolar da onların. Doları 5 lira yükselttiler mi ekonomi çöker zaten. Alemlerin Rabbi olan Allah da rızka kefil olduğunu söylüyor. Allah Azze ve Celle de yerlerin ve göklerin ordularının onun olduğunu söylüyor. Sen bütün kainata Allah'ın ordusu gözüyle bakarsan ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın desteğiyle bu yolda yürünebileceğini anlarsın. Bakınız, Amr bin Fureyre diye radıyallahu anh bir sahabe efendimiz var. Birimano gazvesine gittiklerinde orada haince şehit ediliyor. Müşriğin bir tanesi geliyor, onun göğsüne mızrağı batırıyor. Amr bin Fureyre radıyallahu anh tarihe geçecek o sözü söylüyor ve diyor ki işte şimdi kazandım diyor. Ben kazandım diyor. Halbuki ölümle burun buruna gelmiş. Neyi kazandı? Şehadeti bir zafer olarak biliyor.
Demek ki bizler şehadeti bir zafer olarak bildiğimizde Kudüs o zaman bizim için bir nimettir. Neden? Burada savaş yok, şehitlik gelmeyecek. Orada da Allah'ın zaferi var, koşup gidelim deriz. O yüzden Uhud'daki o mücahiti halen daha bugün anlayamıyoruz. Hurmanın yarısını yemiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada ölenler şehittir ve bunlar cennettedir deyince hurmanın yarısını atmış, onu da cennette yerim demiş. Bizler bugün Gazze'ye, Filistin'e niye gitmiyoruz? Ülkemize bir zarar gelir. Aman canımıza bir zarar gelir zannediyoruz. Oysa ki alemlerin Rabbi olan Allah herkesin ecelini tayin etmiştir. Ölüm, ölüm, Allah diyor ki Kur'an'da siz ölümden kaçamazsınız. Hatta ve hatta sapasağlam burçlarda olsanız gene de ölüm sizi gelir bulur diyor. Demek ki ölüm bizi her zaman gelip bulacaksa, biz ölümden kaçamayacaksak niye korkuyorsun kardeşim? Allah'ın vaat ettiği şehadeti uzak bir hedef olarak mı görüyorsun? Madem ki şehadet bizim için bir nimettir, Amr bin Fureyre radıyallahu anh gibi kafirin mızrağı göğsümüze girse Allah'ım ben kazandım derim. Neyin karşılığı? Veriyorsun canı ama alemlerin Rabbi olan Allah diyor ki siz Allah yolunda öldürenleri ölüler zannetmeyin. Aslında onlar diridirler. Farklı bir hayat mertebesinde Allah onları rızıklandırmaktadır diyor. Bakınız, can veriyorsun, Allah sana sonsuz bir hayat veriyor. Sen rızıktan kesildiğini zannediyorsun, oysa ki alemlerin Rabbi olan Allah seni farklı bir hayat mertebesinde rızıklandırıyor. Eğer bilirsek ki bütün güç ve kudret Allah'ındır. Allah'ın dediği gibi مَا عَنْهَا عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Allah onların güçlerini de, onların kazançlarını da, askeri kuvvetlerini de helak edecektir. Bir bilsek o zaman zaferin yanında olabilmek için, alemlerin Rabbi olan Allah'ın bize sağlayacağı zaferi hissedebilmek için bir an bile geri durmayız, kendimizi cephede buluruz. O yüzden bugün Filistinli kardeşlerimiz ölüme koşarak gitmektedirler. Bizler ise vah vah deyip onlara telaşlanmaktayız. Telaşlanılması gereken biziz bugün. Onlar evlerinden verdikleri şehit sayısına göre izzetli ve şerefli olduklarını söylüyorlar. Soruyor karşı komşu, sizden kaç şehit var? 3 şehit. Aman aman diyor, bizden 4 tane oldu. Benim kardeşim şehit oldu diye gülüyor adam. Niye? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın kitabına iman etmiş de ondan. Allah ona öldürmüyor. Allah ona sonsuz bir hayat veriyor. Bunu biliyor da ondan. Bunu içselleştiren insanlar ailesinden bir şehit verdiğinde üzülme sebebi olmaz bu ona. Ne olur? Mutluluk sebebi olur.